Selamlar, hoş geldiniz. Akrep burcu sefalar getirdiniz. Umarım iyisiniz. Evet, şimdi haftalık bakımımıza biz devam ediyoruz. Sıra Akrep burcunda, Ay Güneş yükselen burcunda Akrep olabilir. Seyredebilirsin tabii ki. Şimdi niyetleri tuttunuz, odaklandınız. Ben de fincanınıza bakıp yorum yapayım. Bakalım neler var. Şu an uğraştığın, meşgul olduğun meseleler seni mutlu etmiyor olabilir. Küçücük elinde bir çiçek var. Saksıda bir çiçek götürüyorsun ama önünde de kocaman bir eril enerji gibi bir enerji çıktı ama olmayabilir. Başka bir şey de olabilir. O götürme, o saksıyı götürüp o içindeki çiçek, çiçeği ekmek istediğin yer neyse şu an bir takım şeylerden dolayı o yere ulaşamamış, o kimseyle görüşememiş, o olayı tamamlayamamış, tamamına erdirememiş olmaktan kaynaklı sıkıntı yaşıyor olabilirsin. Ee, burada işte önüne geçen bir şey var, engel olarak çıkan bir şey var ya da geçici olarak bir şey ara vermek de olabilir. Hali hazırda elinde duran bu çiçek ve burada bir orak etkisi var. Ektiğini biçmek isteyeceksin. Artık ektiğini biçmek isteyeceksin. Yarım bırakmayacağın bir şey var. Aklında, kalbinde, düşünce ve duygu dünyanda bir planın var. Onu harekete geç- geçirmek istiyorsun. Ama şu an bir engelin var gibi çıktı. Seni tutan bir şey. Ama içine bakalım. Güzel sıçrayışlarım var. İki tane güzel haber olabilir. Güzel, anlamlı bir konuşma, mesajlaşma olabilir. Kalpte böyle bir bulut gibi, bulutlar biraz dağılmak üzere. Kalbi streslendiren, yoran bir şey var. Ama kalpte neşeli bir el, neşeli bir ortamda çıkmış aynı zamanda. Bakın, elinden tutup götürmek istediğiniz bir enerji var. Şuradaki enerjiye dikkat edin. Çekip almak istediğin bir enerji var. Tam gönlüne göre e, gelen bir enerjiyi yakalamak var aslında. Boş değil bakın. Burada boşta bir hayal yok. Biri üzerinden, bir şey üzerinden bir hayal. Yani elle tutulur, gözle görülür bir hayalin var aslında. Burada serbest bir düş yok. Bir şeye odaklanılmış, güzel. O enerjinin elinden tuttuktan sonra ne olursa olsun, para enerjisi de olur yani. Senin kalbine kalmış. O bulutlar dağılacak gibi. İşte o yalnızlık bitecek, o işsizlik dönemi bitecek, o kurak dönem bitecek gibi düşünün. Böyle F S beş V E harfleri çıktı. Aşağıda yine yedi yüz kırk üç rakamı. Aşağıda yine iki bin yirmi bir bin beş yüz kırk bir rakamı. Rakamlarınıza bakınız. Hem aşağı doğru yazılı hem yani bayağı bir rakam var. Bunlar e, maddesel gerçeğe olan şeyler. Parasal faaliyetlerin devam ediyor. Alım satımlar olabilir, çoğaltacağın şeyler olabilir, para kaynakların olabilir. Artıyor. E, iş belki de işte. İşin yok.
E, gönlüne göre bir iş e, imkanının çıkması gibi. Artık böyle bir e, durum çıkmış. Şimdi bağlantı kurduğun yerlerden sanki bir destek görecek gibisin. Ya bu bir işte borç ödemek olur, kredi almak olur, kredi ödemek olur, böyle gibi. Bunu söyleyeyim. Seni zorla tutup çeken bir enerji var ama sen yerinde çakılısın, bir türlü kalkamıyorsun. Halbuki şimdi o balık bir kısmet. Şimdi şurada bir balık var, bakın şurada. Üstüne oturmuşsunuz. Burada da biri saçınızdan, başınızdan, elinizden tutmuş sizi götürmeye çalışıyor. Tam tersi bakın şekilde. Ee, ama siz oradan kalkmak istemiyorsunuz. O balığın üstünden kalkmak istemiyorsunuz. Yani e, biraz gönlünüz var ama bir takım şeylerden dolayı orada çakılı kalmış gibisin. Sana iyi gelmeyeceğini düşündüğün şeyler olabilir. E, bir değişiklik var. Bir değişik hareket var. E, ya da uygun zamanda gelmeyecek bir teklif olabilir. E, bu teklifi değerlendirip değerlendirmemek size kalmış gibi. E harfi olan bir kimse bir yerden, bakın bir kuş, bir haber geldikten sonra seni harekete geçirecek bir şey ama sen e, oradan kalkamıyor gibisin. Böyle bir şey. Ama biraz kalp istiyor, ruh istiyor, duygular istiyor da sen bir şeyden dolayı o balığın üstünden kalkmak istemiyorsun. Böyle bir şey var. Bura biraz düşündürücü. Burada bir karar aşaması olabilir bakın. Siz de çünkü E harfinin üzerinde de e, oturuyor gibisiniz. E harfi ayağınızın altında diyeyim. Oturduğunuz şey balık. Ve sizi bakın böyle bir götürmeye çalışıyor gibi bu şey. Ama ım, harekette bir azlık var, bir şeylerde bir kıtlık var. Bilemiyorum, böyle çıktı ama işte bir şey gelecek belki, bir fırsat, bir konuşma, bir şey. Ee, size uymayacak olabilir. Siz o fırsata ya da herhangi bir şeye uymayacak olabilirsiniz. Yeniliğe kapalı olabilirsiniz. Sabit fikirler olabilir. Değiştirmen gerekecek belki birazcık. Belki harekete geçmekten korkuyorsunuz ama geçmemeniz lazım. Bir enerjiyi halen canlı tutman lazım. Evet, bir bakıyorum. Bir hayvan var bakın. Kaplan desem değil, aslan desem değil, koyun desem hiç değil. Bir hayvanın üzerinde binmiş, bu hayvanı sürükleye sürükleye bir yere götürmeye çalışıyorsun. Evet, şimdi burada e, bu hayvanı artık çıkaramadım ben ne olduğunu ama. Yani burada zorladığım bir enerji var. Şimdi orada belki harekete geçemediğin her neyse burada tekrardan bir süre sonra onu, o durumu o düzeltmeye, o imkanı kullanmaya çalışacak olabilirsin. Belki biraz zorlanacak olabilirsin. Ama bir engeli aşacağınızı söyleyelim. Böyle bir şey var.
Biraz pürüzlü meseleler olabilir ama o pürüzler aşılacak gibi. Şimdi bir kalp bir de ok çıkmış. E harfi geldi yine. Baş harfi E harfi olan bir yer, bir kimseyle. Bakın siz de aslında kalp var, ok var. Ve gül var tek tane. Böyle harfi olan bir yerden, bir kimseden çok güzel bir e, teklif alabilirsin. Ya da seni mutlu edecek ya da e, muhabbeti koyulaştıracak. Yani biraz sevindirecek, belki biraz sizi yükseltecek bir konuşma da olabilir. E, böyle bir şey. Hali hazırda mevcut bir şey zaten. Ama şurada sen yine tek başına, önünde de kalbin var. Ama önünü tıkalı olarak gördüm. Her şey hazır. Mevcut e, ilişki e, durumunuzu güncellemek, işte hızlandırmak ya da iş hareketlenmeleri. Yani seni gönlünden vuracak bir şey var ama şu an önü tıkalı olabilir. Onlar aşılmaya çalışılacak gibi. Belki zıtlıklar. Ee, ya da ters düşülen bir takım şeyler olabilir. Bir şeyler uyabilir, uymayabilir, karşılıklı olabilir. İşte onlar aşılmaya çalışılacak gibi. Ama önemli olan bu aşamada sanki o titreşim her ne için yay, yaymaya çalışıyorsan işte yani bir ara verilmiş dedik ya, işte iş arıyorsundur, işte ara vermişsindir bir takım sebeplerden dolayı. Bir işte şeylik varsa birazcık isteksiz ya da herhangi bir durumdan dolayı geri çekilme, o titreşiminizi aslında düşürmemeniz lazım gibi. Halen devam etmelisin. Etkileşimleri arttıracak bir şeyler yapmalısın. Kaldığın yerden devam etmelisin. Of. Evet, devam edelim. Bakın burada da önünüzde bir set var.
Bakar mısınız yine böyle bir e, kapı var. Yine bir şeyin dışarısında kalmışsınız. Dışarıdaki yazıyor. Halbuki o kilit açık. O asma kilidi açık. O zincirler açık. Sadece o renkli gökyüzünü dışarıdan e, bir şeylerin rengini hani dışarıdan görüyorsunuz sadece. Tatmadığınız, dokunmadığınız, yakınlaşmadığınız bir şeyler var. Sadece izlemekle yetiniyorsun o renkli gökyüzünü. Halbuki bu gökyüzü yani sana açık kapılar gibi. Zaten dedi ki hali hazırda bir durumun var. Yani ivme alacak bir durumun var ama senin önünde bir set var. Evet, bir bakalım. Şimdi şöyle bir şey var. Yatılan yerden e, düşünülen bir şey var. Yattığınız yerden bir şeyi düşünüyor gibisiniz. Tabii bu bir tabut olarak geldi. Aslında bura bastırılan şeyler, e, kapatılan şeyler, yaşamaktan korktuğunuz, çekindiğiniz şeyler. Aslında önünüzde güzel gelecek vaat eden bir iş, iş projesi, bazı bir takım planlar var. E, ya da seni başkalaştıracak bir şey var ya da başkalaşmışsın zaten gibi hissettim ki şöyle bir durumdasın. Düşündürücü ve ortada kalan şeyler var. Burada gerçek aşkı bulmak da var. Ruh eşiniz sizi arıyor olabilir. Ya da işte e, ruh eşim var. Bunu hissediyorum, biliyorum. Ruh eşi bağlantımız var. İşte konuşmalarımız, şunlarımız, bunlarımız devam ediyor ama yine de önümüzde bir set var. O set açıldığı zaman burada saklanılan şeyler de var. Kendinize, içinizde sakladığınız bir şeyler var. Aslında coşkun bir dönem. Söylemek istediğiniz, yapmak istediğiniz, yaşamak istediğiniz çok büyük bir aşk var gibi. Önünüzde de açık aslında bu kapı ama bir takım engellenmeler, bir takım pürüzlerden dolayı henüz daha buraya, yani o seviyeye çıkılamamış gibi. Böyle bir şey. Yani şey değilse aşkını bulacak olabilirsin. Ruh eşini bulacak olabilirsin. Yuva kurmak var. Evlenmek olabilir bu. Aynı çatı altında yaşamak olabilir. Çocuk olabilir. Evliyseniz. Bunu söyleyelim. Yani bir şeyi taşıyacaksın. Biraz da öyle de hissettim. Hayatını değiştireceksin. Artık böyle radikal kararlar alma zamanı gibi gelmiş. Yani ayaküstü bir dönemde gibisiniz ama daha yerleşik enerjilere geçeceğinizi söyleyelim.
Evet, mahkeme olaylarınız olabilir. Adil kararlar gelecek olabilir. Böyle bir e, görüntü var. Ya şimdi bir şeyin karanlık tarafını, olumsuz tarafını yaşıyor gibisin. Birazcık endişe, kaygı yaptığın şeyler olabilir. Ama artık e, bir şeyle ters düşmüş, zıtlaşmış da olabilirsin. O enerjiler kırılıyor. Seni etkileyen bir enerji var. Seni yükselten bir enerji var. Şimdi bu enerjiye sahip olmak isteyeceksiniz. Bunu söyleyelim. Bu yani bir bayan enerjisinde çıktı ama illa bir bayan ya da erkek fark etmiyor. Burada böyle bir insan var. Tabii yükseldiğiniz zamanlarda olabilir. Cinsel dürtüleri ön planda olan bir insan. Sert mizaçlı aslında. E, feminen bir kadın çıktı. Öyle sizi etkisi altına alacak bir şey var diyelim. E, ve aynı zamanda <clears throat> iyi şansın işareti var. Bu güzel. E, ve bazı anlamlı tesadüfler görünüyor. Seni kaybetmekten korkuyorum. Bu iki kişinin enerjisi olabilir. Neden? Burada eş ruh bağlantısı dedik. İki insan birbiri e, yüzüne bakan iki insan çıkmış. Sen ona baktığında kendini görüyorsun. O sana baktığında kendini görüyor. Aslında bir ayna e, enerjisi var burada. Fakat o aynanın arasına da bir blokaj girmiş, bir set girmiş. İletişimimiz yok ya da eskisi kadar canlı, samimi karşı tarafı bulmuyorum ya da herhangi bir şeyden dolayı olayımız ivme alacakken alamadı. Hızlanamadık. Araba kartında hızlılık vardır, hareketlilik, canlılık vardır, başarı vardır. Yani bir mücadeleden zaferle dönmek vardır ki kupa şövalyesi de var. Duygularla kararlar almak ve duygusal bir akışa kap- kapılmak ve orada kazanmak var. Yani böyle, böyle çıktı. Şimdi iki insanın birbirine olan ilgisi, arzusu, tutkusu, artık şehvani istekleri artırıyorum yani çoğaltıyorum. Artacak gibi, aşkı daha da çoğalmış gibi. İki tarafı da yakıp kavuran bir ateş var gibi. O blokajı da yakıp ortadan yıkıp ya da kaldıracak gibi o iki kişinin ateşi, e, duyguları, enerjileri. Öyle yani şurada zaten sekiz rakamıyla hani bir şey dedik ya, tabut, mezar enerjisi. Yani burada o sıkıntı neyse, senin için kayıp olan her neyse. Derin bir düşünme evresi, bekleme evresi aslında. O işte o en aza indirmek bir şeyleri, o sıkıntıları yok etmek gibi hissettirdi.
Yani sessizliği yok edecek bir şey gibi de. Tamam, evet böyle. Şimdi ben bir de bir de burada kaybetmemek için mücadele veriliyor aslında. Siz onu, o sizi gibi. Kılıç Prensi birazcık daha temkinli, birazcık daha ee, sağduyulu yaklaşmaktır. Yavaş hareket ediyorsunuz ki hani kaybetmemek adına bu sefer. Ya da artık karşı taraf böyle birazcık daha düzenli, daha dengeli enerjilerde geliyor. Mesajınızı aldım. Asaların beşlisi, gürzünü kullan ve egonu parçala. Şimdi burada tabii bir takım istekler var. O isteklerin yine bununla birlikte bastırılması var. Bastırılan duygular, hissiyatlar, arzular var. Ama şeytan enerjisinde yine bağlayıcı şeyler var. Yani tabii bir yere kadar bastırılsa da tabut var ya, içine kapatmak, bastırmak, orada biriktirmek. Bir yerden sonra patlayacak bir enerji var. Bunu da söyleyelim. Yine tabii egolu durum varsa o egolar aşılacak. O egolar parçalanacak. Yani biraz aşkta gurur olmaz meselesi vardır ya. İki kişi daha canlı, daha samimi, daha ılımlı bir hava yakalayacak gibi. Evet, bu kişiyle tamamlanmak var bakın. Uyumlanmak, anlaşmak, sevmek ve o sıkıntıları bertaraf etmek var. Evet, yine şehvani istekler çalışıyor mu? Evet var. Hatta şehvet ateşiyle hızlı ilerleyişler de söz konusu olabilir ama böyle bir görüntü çıktı. Şu an set her neyse. Yani o aşkı, yani bir şeylere ramak kala gibi. Öyle düşünün. Sadece izlemekle yetindiği bir dönem olabilir. Hani sizi stalkluyor olabilir, size bakıyor olabilir. Bir e, fotoğrafınızı, bir şeyinizi artık e, bakıyor olabilir. Bakın burada fokuslanmak da var aynı zamanda. Her ne kadar dışarıda olursa olsun anmak, özlemek, istemek var. Şu an her ne kadar dışarıda olsa da olayın içine böyle şak diye atlayacak gibi. Yani karşı taraf bir dolu dizgin geliyor desem yeri size. Böyle bir enerji çıktı. Ama hani biraz kaçındığınız, biraz çekindiğiniz bir şey varsa ya da karşı tarafın çekindiği, kapattığı bir şeyler varsa bunlar dile getirilmesi gerekiyor gibi. Ve burada bir konuşma, bir iletişim de var belki. Hani bir şeyleri konuşarak belki bir çizgi çekmek, belki o standartlarını söylemek, belki işte sana ait her neyse ya da onun çizgileri her neyse. Bunlar konuşulacak, biraz görüşülecek gibi.
Evet, birbirini daha iyi anlayacak iki taraf görünüyor. Yani kaçmak yerine konuşmak, iletişim kurmak ve bu şekilde halletmek var. Belki iletişimsizlikten dolayı bakın o sıkıntı, o soğukluk, o kopukluk oluyor olabilir. Yanlış anlaşılmalara aslında müsait, açık bir dönemde. Evet, yani karşı taraf birazcık daha net gelecek diyelim o zaman. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.